Merhaba arkadaşlar, bugün Dudu ile beraberiz. Odasının pisliğine bakın. Hasta olmuş. Tabii ki bu şeyde hasta olursun yani. Bu pislikte. Karnın mı ağrıyor? Pirelenmiş ya. Pire var her yerinde. Attık mı onu çöpe? Gel bakalım gel. İşte burası. Gir. Gir. Ay nasıl kaşınıyor. Pirelere bakın. Eyvah eyvah. Bir sürü pire. Bir sürü. Nasıl bu kadar bitireceğiz? Bitmez ki bunlar. Bir sürü. <laughs> Şu sarı pire, sarı böcek ne kadar tatlı. Bombalı var, onu patlattığın zaman etrafındakiler de patlıyor. Bak. Çoğunu yakalayamıyorum. Kaçıyorlar, çok hızlılar çünkü. Heh. İyileştin mi Dudu? Şöyle bir güzel de yıkayalım. Temiz temiz. Bu da böcek ilacı. Ama her böcek ilacı olmaz ha arkadaşlar. Oo, temizlendi galiba. Heh, mutlu oldun mu? Saça bak. Aa, tuvaleti gelmiş. Ay bu ne pislik ya. Geç bir çişini yap hele. Yap hani çişin vardı ya. Aa, ne sifona basıyor, üstüne bir de yerdeki kemiği yiyor. Heh, temiz çamaşırlar. Uykusunu almış, karnı aç ama. Bak. Köpeklere kemik vermeyin arkadaşlar. Köpeklere kemik vermek iyi bir şey değil. Bakalım dolabımızda ne var. Harika bir çorba, yumurta, dondurma, kahve de var. Süt ve kurabiye de var. Doydun mu? Sadece meyve suyu kaldı. Şu dürüm kaldı. İki de kahve kaldı. Al bir kahve daha iç. Tamam, doydu, yeter. Bir de şimdi artık oyun oynamaya.
Biz senin bütün evini böyle temizleyeceğiz mi Dudu ya? Bu pislik ne ya? Fotoğraf çekiliyor.
Yo yo da bla bla.
Kivi çıktı. Biraz bahçeye mi çıksak ya? Spa'ya mı gitsek? Allah. Bu ne? Bu. Boyama. Çok severim. Hangisi olsun ki? Çeşit çeşit. Bu olsun ya. Çok güzel. Rengarenk aynı zamanda. Ay yok, o yanlış oldu. Tık tık. O en dıştaki de yanlış oldu. Onu düzelteceğiz. Şöyle yapalım. Şu olsun. Bak yanlış yere boyadım yine. Tekrar şöyle beyaz yapayım. Şu kalpler de şöyle olsun. Gerçekten çok güzel renkler arkadaşlar. Şuralar sarı olsun. Tık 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 tık. Çok beğendim. Aa, orası yanlış oldu. Bir dakika. Şu renk. Evet. Şimdi oldu. Bakıyorum. Birazcık da koyu renk olsun. Koyu renkler şu küçük yerler olsun ama. Bu koyu mu olsun? Şu koyu olsun. Bak yanlış oldu ya. Tamam. Şimdi onu değiştireceğiz. Orası açık pembeler olsun. Tamam. Şu ortası çok açık bir mavi olsun şuralarda. Bir şey diyeyim, oradaki sarı hiç güzel olmadı sanki ya. O sarıyı ben beğenmedim. Orası sarı olmasın. Orası ne renk olsun? Şöyle açık sarı olabilir ama. Bak o pembe de yanlış oldu.
En ortası da mavi olsun. Dışı da yeşil olsun. Beğendiniz mi arkadaşlar? Ben çok beğendim ya. Evet, o orada dursun bence. Başka ne var burada? Ben hatırlamıyorum burayı. Heykele bakın. Gel bakalım Dudu, ne varmış başka? Dur. Güm ediyor.
Oo.
Aa, elma portakal. Ah. Yemiyor. Yasak demek ki. Çık bakalım başka ne var buralarda? Yerden çiçek bulabilecek miyiz mesela? Ya hayır hayır, geçme geçme. Çık. Bura hastane. Ne var? Market. Ama paramız çok. Gerçi yok, var paramız. Bir tane gevrek alacağım ama kıyafet istiyorum ben. Dudu'nun saçı çok çirkin ya. Saç istiyorum. Saç. <laughs> Değişik saçlar gelmiş ama onlar açılmamış daha. O at kuyrukları çok güzelmiş. <laughs> Bu olsun. Bu olsun yoksa bu olsun yok. Bu olsun. Tamam. İlerleyelim bakalım. Kuş geçiyor. Gel. Gel Dudu gel. Burada da kıyafet var.
Hey.
Bak. Çok kıyafet var burada arkadaşlar. Bakın benim şu üstümdeki mavi olan. Bak bunlar yeni açılmış şunlar. Yok ya, güzel değil, beğenmedim. Bizim kanatlarımız bile çok güzel. Bunlar da iksirler. Hiçbirine ihtiyacımız yok. Sadece oyun oynamamız gerek. Başka ne varmış? Müzik Center. Oh. Beğendiniz mi müziğimi?
Bu şarkıyı bilen var mı? Tın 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 tın. Bunu bilen var mı? Bak bunlar çok tanıdık, bilebilirsiniz belki de. Ne kadar da güzel çalıyor, gördünüz mü? Bir dakika, oyun istiyor bu hayvancağız. Oyun istiyorsa oyun vereceğiz ona. Bir dakika. Ne oynayabiliriz ki? Bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Şu keçi oyununu bir oynayalım. Çıkan sesler çok güzel. Buz sesi. Bak o kırık, onu atlarsam aşağı düşeceğim. Keçinin de yanına gitmiyorduk değil mi arkadaşlar? Vuruyordu bizi çünkü. Bu oyun yetmedi ki. Yetmedi ki bu oyun. Bir de şunu oynayalım. Şu böceklerin yanındaki meyveleri yok ediyorduk ki böcekleri de bitirebilelim diye. Nasıl hepsini topladım ama gördünüz mü? Oo, armutlar ne kadar da çok. Bir sürü armut, bir sürü de yaban mersini. Şimdi yine şu yaban mersinleri bir gitsin hele. Bak şimdi nereden toplayacağım armutları ama en son oraya gelirsem daha iyi olur. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak. Bak şimdi iyi izle. Nereden başlayayım? Şuradan başlayayım. Bak, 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 bak. Hepsi bitti. Gördünüz mü?
İşte bittiler. Bu böcekler sonra çoğalıyor çoğalıyor, bizim meyvelerimizi yiyor. Meyvelerimizi de yememesi için onları bir an önce bitirmemiz lazım. Arkadaşlar gerçek hayatta hiçbir hayvana zarar vermiyoruz. Bu sadece bir oyun. Böyle şeyleri sadece oyunda yapın. Gerçek hayatta hiçbir hayvana zarar vermiyoruz. Hatta ağaca, çiçeğe de zarar vermiyoruz. İşte böyle. Bakayım nasıl yapabilirim. İşte böyle. İşte böyle. Bir tanecik böcek kaldı. Yalnız kaldı zavallıcık. Bir sürü para kazandım bakın. Şimdi ben eğer mesela hiçbir böceği yok edemeseydim buradan böcekler artacaktı. Bak şimdi hiçbir taneyi yok etmeyeceğim bak. Bak mesela nasıl yapayım? Bak mesela hiçbiri yok olmadı ya, artıyorlar. Bak. Şimdi artamayacak. Ama mesela şöyle yapayım. Bak artacak şimdi. Gördünüz mü? Ben onları yok etmesem bu oyunu kazanamam. Şimdi hepsi bir gidecek. Evet, aynen böyle. Gittikçe de fazla böcek geliyor ha. Nereden buluyorsunuz bu kadar böceği? Bir süre sonra ben bu böcekleri zapt edemiyorum arkadaşlar. Geliyor geliyor, bir sürü bir sürü geliyor. Bak şimdi mesela arttı. Ama ben onları yok ettim, bitirdim. Çok az kaldılar. Bu turu da geçtik. Bir sürü para biriktirdim. Bak şimdi artacaklar çünkü mecburen. Eyvah. Şunu yaparsam artmaz. Kalmadı.
Mecbur artacak çünkü kalmadı. Heh. Evet, artamadı, gördünüz mü? Artık artamıyorlar. İşte böyle. Oo, yanlış oynadım. Olsun. 5 hamlede bitirmem lazım. Bu 1. Bu 2. Bu 3. Bir tane hakkım kaldı. Bu 4. Eyvah. Öldük. Ama çok para kazandım ya. 66 tane kazandım. Arkadaşlar son bir tane daha oyun oynayacağım. Ne oynayayım? Şu taşlara basma oyunu olsun. Çıkan seslere bakın. Ne kadar güzel dinlendirici sesler. Süremiz bu kadardı. Tam 7 tane oldu. 7 altın. Tamam. Şimdi Dudu'ya bakalım. Nasılsın Dudu? Tekrar çıkalım bahçeye, gel. Bak hemen ne ara çöp attın. Her yer çöp ya. Bak. Gel gidelim bir bakalım ne var ne yok. Arılar var burada, gördünüz mü? Bu da arkadaşı.
Hello. Hello.
Hello. Arkadaşım. Dudu'ya mama hazırladın mı? Misafirler geldiğinde onlara ne yediriyorsunuz, ne içiriyorsunuz, ne ikram ediyorsunuz arkadaşlar? Bak salata hazırlamış. Kitapların arasında hediye sakladınız mı? Saklamamış. Bu kadar demek ki. Aa, bir tane de mango. Mango saklamış bir de. Teşekkür ederim. Hoşça kal. Tavuk var bir tane. Ay şu ev ne kadar güzel.
Köpek balıkları. Kaç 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 kaç. Kafası kırıldı ya. Bak bak, sağa sola fırlatıyor ancak. Meyve o meyve. Yesene. <laughs> Fırladı gitti. Gel hadi gel. Gel gel. Merhaba Kızılderili kardeş. Heh, çiçek. Topladık, iksir yaparız. Yumurta kabuğu. Topladık, iksir yaparız. Bak burada. İksir tarifleri. Mesela salyangoz, kahverengi salyangoz kabuğuyla mantar atınca ne oluyor? Patlıyor. Hiçbir şey olmuyor. Bir mantar bir çiçek atsam yine patladı. Mor çilek atsam, yonca atsam. Bütün şeyler boşa gitti. Ne oldu? Eyvah, boşa gitti attıklarımız. Yonca attık, ne attık? Bir de mor çiçek. Hepsi boşa gitti. Tamam, istemiyorum. İksirlerin de senin olsun. Uğur böcekli oyun. Eşleştiriyoruz bunları. Renklerine göre eşleştiriyoruz. Süre içinde. Ben uğur böceklerini çok seviyorum arkadaşlar. Renkli renkli şirin böcekler. Sizin en sevdiğiniz hayvan hangisi? En çok hangi hayvanı seviyorsunuz? Oh, soframıza bakın, piknik yapıyoruz burada. Az önceki salatayı yiyelim ya. Harika. Geri toplanın.
Yay! Şimdi bu böcekler gelecek, bizim donatımızı yiyecekler. O yüzden onları kovalayacağız. Cırt cırt ezeceğiz ama gerçek hayatta ezmiyoruz, tamam mı? Geliyorlar. Sürüler halinde geliyorlar. Ben gerçek hayatta bu mavili pembeli böceği hiç görmedim. Gerçekte görmeyi isterdim, merak ediyorum. Karıncaları falan çok gördüm ama. O yeşillileri de hiç görmedim. Bu mavililerden de görmedim. Ay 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 ay. Ne kadar çok geldi. Çok fazlalar. Yetişemiyorum. Yiyecekler yemeğimi. Ben yiyemeyeceğim, aç kalacağım. Ya savunamıyorum çünkü çok fazlalar artık. Şimdi hücum edecekler arkadaşlar, iyi izleyin. Bir ısırık da almışlar zaten benim çöreğimden. Allah. Yetişin ha dostlar. Yediler ısırıklara bakın ya. Seviye 7 oldu. Gittikçe de hızlanıyor ve artıyor böcekler. Karıncaya bakın. Karıncayı hep görüyoruz. Ama ben mavili böceklerden hiç görmedim. Yediler yediler bitirdiler, hiç kalmadı. Kırmızı karınca, mavi karınca. Oo, karınca yedi yedi yemeğimi benim. Ya ben sizin yemeğinizi yiyor muyum? Siz niye gelip benim yemeğimi yiyorsunuz ya? Gelme gelme. Gelme. Ay kalmadı ki bir şey. Hepsini yediler yediler bitirdiler. Bitti. Bitti oyun arkadaşlar. Bitti bitti.
İçine geçiyor bir de. Gel. Çişini de orada yaptı. Pis pis. Şelalenin de altında banyosunu yaptı. Her yeri de çöp atmış. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Yatsın Dudu, iyice dinlensin. Öğlen uyku saati. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı da beğenin. Ben de size daha çok video atayım. Hoşça kalın. Bay bay.